Hepinize yeni bir Pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün yine Georgopol'dayız. Ne kadar kişi geliyor bilmiyorum. Hiç yukarı bakıp vakit kaybetmek istemiyorum. Şurada bir yelek var. Yelek. Şurada bir tane Scar buldum. Maşallah maşallah. Oo, nazar değmesin. Benim buraya da gelen var. Ama ben sana Thompson aldım kankam. Gel bakayım, neredesin? Aşağıdasın. Güzel. Üstündeyim. Hello. Kankam, ne yapıyorsun? İyi misin? Hello. Görüşürüz. Kankam bu bazukayı var ya. Sonra bana bir fırladaydın iyiydi. Ben ölürdüm büyük ihtimal ama neyse. Buralarda bayağı bir adam var. Şurada mesela birini gördüm. Geliyorum. Solda sağda her tarafta ses var şu anda. Kankam görüşürüz. Ya S12K nedir ya? Neden ya? Ben ne yapayım? Hepinize yeni bir Pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün Georgopol'dayız. Georgopol. Evet, Georgopol. Ve yine kasıyordu, düşüyordu, hayatta kalıyor muydu bilmiyorum ama burada bir silah buldum. Ve VSS. Topuk. Can bitti, can bitti, can bitti. Şurada biri var. Şunu.
Ne? Hepinize yeni bir Pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Military'deyiz. Bakalım yine başımıza ne değişik şeyler gelecek. Pompalı pompalı. Gel seni pompaladım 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 pompaladım. Pompaladım abi, evet. Pompaladım. Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Nova'dayız. Bakalım silah bulacağız mı yoksa yine silahsızlıktan geberecek mi? Bu ne? VSS. Oğlum şu VSS'ten bıktım ya. Başka bir silah yok mu? Vallahi bu oyunda başka silah yok ya. Geliyor geliyor VSS beni buluyor. Adam üstümde şu an tam. Bak tam şurada. Bugün okuldayız. Evet. Şöyle okulun çatıya inersem hayırlısıyla helikopter de vermedi. Yani kankam ne oluyor? Ne oluyor? Çatıda silah yok. Şuradan aşağı. Kankam orayı tutturaydın iyiydi be, orada bizon varmış. Şu an her tarafta çatışma dönüyordu ve yine bana oyun pompalı verdi. Pompalı. Şurada biri var. Şöyle böyle. Neredesiniz? Yukarı katta. Her tarafımda şu an adam var ve nereye sıkacağımı bilmiyorum. O bizon benim hakkımdı. Bugün dedim ki harita okulun üstünden geçiyor. Buraya gelmezsem ayıp ederim dedim ve telefonu nasıl 3 saniyede öldürebilirsiniz onu gösterdim. Şu an taranıyorum sanırsam, uçuyorum, bir şeyler oluyor. Şöyle kaçıyordum. Buradan atlıyordum, silah arıyordum. Aha, içeride mermi buldum. Bu ne? En sevdiğim silah. Uçağın tam üstünden geçen bir militeriye atladım. Evet, tam kapıyı da tutturdum. Lütfen silah ver oyun bana. M16. Dünyanın en sevdiğim silah, fakat telefon öldü mü desem, geberdi mi desem, sağımdan solumdan ses mi geliyor desem.
Şu an ne olduğunu bilmediğim içeride savaşlar dönüyordu. Yani bu kadar açıkta olursan ne olur adlı videomuz. Bugün sizlerle birlikte militerdeyiz. Bakalım militerde başımıza yine ne değişik şeyler gelecek. Bu arada J7 Prime ile oynuyorum. Bakalım yine ne olacak. Kesin silahsızlıktan öleceğiz. Ama hadi hayırlısı. Aha silah. Kar 98. Silahsız koşuyordum. Kankam bura TDM değil de sen ne yapıyorsun? Gel lan gel. Gel gel. Senden korkan senin gibi olsun gel. Ay Arapmış. Türk olsaydın neyse diyecektim. Yine mi Arap ya? Arap git ya. Git git Arap git. Bugün yine o meşhur en iyi telefonumuz olan J7 Prime ile militariye atladık. Yine şu binamıza gidiyorduk ki bu sefer kapıları var binanın. En sonki bölümde kapıları yoktu. Şöyle atladım bir güzel oyun, lütfen bak bir silah. Sıkar. Sizlerle birlikte militerdeyiz. Bakalım bu sefer militerde yine başımıza ne kadar saçma şeyler gelecek bilmiyorum. Ama yukarıdan atlayanların gördünüz mü? Büyük ihtimal gördünüz. Oyun lütfen silah ver, Allah rızası için oyun. Vallahi bir silah, bir silah, bir sadaka. Tava verdi. Evet. Dünyanın en iyi silahı, oradan biri geçiyordu, buradan biri geçiyordu. Burada roketler atılıyordu. Ve ben de birini görmüştüm şöyle. Şunları tavalamak istiyordum bir yandan. Ama tavalamaya çalışacağım. Vallahi tavaladım, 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 tavaladım. Kankam şu an tava modu oynuyorum sanki. Kankam burada silah yok, hiç gitme. Ben çok aradım vallahi. Da bulunmuyor. Oğlum kendime zarar veriyorum lan.
Allah rızası için bir kit. Kankam kitin var mı kitin? Bir kit. Allah rızası için bir kit. Bir sadaka. Aha bandaj. En sevdiğim. Sabaha kadar bandaj sarmak gibi bu oyunda zevk aldığım bir şey yok gerçekten.
A few moments later.
Ama ben demiştim bu direkt dolu diye. Biliyorum. Dolu çünkü.